Varamaz elim, ayvasına narına can dayanmazken, kırar boynumu yürürüm. Kurdun, kuşun bileceği hal değil. Sormayın hiç. Lal, kara ferman çıka dursun yollara. Yarın bahçesi tarumar, kan eder perçem. Olancası bir tutam can, kadasına, belasına sunduğum. Ben öleydim loy, elim boş, ayağım pusu. Bir ben bileceğim oysa, ne afat sevdim. Bir de ağzı var dili yok. Diyarbekir Kalesi. Açar kan kırmızı yedi verenler ve kar yağar bir yandan. Savrulur Karacadağ, savrulur zozan. Bak, bıyığım buz tuttu, üşüyorum da. Zemheri de uzadıkça uzadı. Seni baharmışın gibi düşünüyorum. Seni Diyarbekir gibi.